Basketbolda iki kıtanın en büyük iki ligi. NBA'nin spot ışıkları, EuroLeague'in ateşli salonları. Bu iki farklı dünyanın zirvesine aynı kariyerde çıkabilmek tarihte yalnızca 13 oyuncuya nasip olmuş bir ayrıcalık. Kimileri 60'larda parkelerin tozunu kaldırdı. Kimileri 80'lerin ve 90'ların Avrupa efsanelerini yarattı. Kimileri ise modern basketbol çağında kıtalar arası başarıların sembolüne dönüştü. Şimdi sizinle birlikte hem NBA hem EuroLeague şampiyonluğu yaşamış 13 isme yakından göz atacağız. Bu isimlere geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için beğenip abone olursanız, yorumlarda da bu 13 isimden favoriniz hangisi onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Haydi şampiyonlara bakalım. Bill Bradley ilk ismimiz. Bill Bradley'nin kariyeri basketboldan çok daha fazlasını anlatıyor bize. Oxford'da politika, felsefe ve ekonomi eğitimi alırken bile takımı için uçakla Amerika'ya gidip maç oynayan, sonra derslerine geri dönen bir adamdan söz ediyoruz. Onu anlatmak için 3 şey yeterli: Zeka, disiplin ve oyun vizyonu. Bu üçü bir araya gelince Bradley, Olimpia Milano'ya adım attığı ilk sezonda takımı Avrupa'nın zirvesine taşıdı. Bu da 1966 yılında yaşandı. Bill Bradley Avrupa'dan NBA'ye geçtiğinde ise New York Knicks'in kültürünü değiştiren isimlerden biri oldu. Saha içindeki denge unsuru, kritik anlarda soğukkanlı liderliği ve takım arkadaşlarına sağladığı güven sayesinde New York Knicks'in 1970 ve 1973 şampiyonluklarının görünmez kahramanlarından biri haline geldi. Ki New York Knicks tarihinde zaten başka şampiyonluk yok 1970 ve 1973 yılları dışında. 1970 şampiyonluğunda playofflarda 12,5 sayı, 1973 şampiyonluğunda ise yine playofflarda 14 sayı ortalama tutturarak New York Knicks tarihine geçmiş oldu. Basketbol sonrası siyasete atılıp Amerika Birleşik Devletleri senatörü olması da onun ne kadar farklı bir karakter olduğunu gösterdi. Bradley sahada olduğu kadar saha dışında da liderlik eden sıra dışı bir yıldızdı. Sıradaki ismimiz Larry Wright olacak. Larry Wright'ın hikayesi fırsatı doğru yerde yakalamak kavramının adeta karşılığı. Washington Bullets ile 1978'de genç yaşta NBA şampiyonluğu yaşadığında takım ona sınırlı ama güvenilir bir rol veriyordu. Wright'ın kıvrak ayakları, ceza şutları ve penetre becerisi o dönemde Bullets rotasyonunu tamamlıyordu. Ama Washington Bullets'ın yıldızlarından biri olduğunu söyleyemeyeceğim tabii ki. Ancak yükselişini asıl gösterdiği yer Avrupa oldu. 80'lerde Banco di Roma'ya imza attığında Roma, Wright'ın dinamizmine ihtiyaç duyan bir takımdı. O da bu sorumluluğu fazlasıyla taşıdı. Hem İtalya Ligi'ne hem de Euro Ligi kazanırken takımın hücum aklını yönlendiren, oyun ritmini belirleyen başlıca isimlerden biri haline geldi. Roma taraftarı için Wright yalnızca bir yabancı oyuncu değil, takımın farklı bir seviyeye taşıyan lider oldu ve böylelikle Larry Wright iki ligde de şampiyonluk yaşama başarısı gösterdi. Bob McAdoo'nun kariyeri bir istisna. Daha önce de bahsetmiştik Avrupa'da oynadığı unutulan NBA yıldızları videomuzda.
Geri dönüp onu da izleyebilirsiniz Eurohoops Türkiye kanalımızda. Bob McAdoo hem NBA'de MVP olmuş, hem sayı kralı olmuş, hem de veteran yaşlarında Avrupa'ya gelip oyunu yeniden domine etmiş sayılı oyunculardan biri. Lakers döneminde bench'ten gelerek bile oyunun ritmini tamamen değiştirebilen bir skor gücüydü. 82 ve 81 şampiyonluklarında Magic Johnson ve Kareem'le uyumu Lakers'ı durdurulamaz bir hücuma dönüştürdü. Ancak Milano yılları bambaşka. 35 yaşından sonra bir oyuncu Avrupa'ya gelir ve 37 yaşında bir EuroLeague sezonunu 29 sayı ortalamasıyla bitirir mi? Bob McAdoo'ysanız bu gayet mümkün. Müthiş şut mekaniğiyle, post-up hakimiyetiyle, orta mesafe öldürücülüğü ve tecrübesiyle Avrupa'da adeta ikinci bir prime yaşadı. Bugün birçok Milano taraftarı için McAdoo kulüp tarihinin gelmiş geçmiş en etkileyici yabancılarından biridir. Jim Brewer'a geldik. Jim Brewer'ın Lakers'taki 1982 şampiyonluğu, az önce Bob McAdoo'da da bahsettiğimiz o şampiyonluk, kariyerinin ilk parlak anı olsa da o takımda çok büyük bir rolü yoktu Jim Brewer'ın. Ancak Brewer'ın kariyerini özel yapan şey sorumluluğun arttığı ortamda nasıl büyüdü. Banco di Roma'ya geldiğinde artık sahada hem savunmanın lideri hem de reboundlarda takımın omurgası haline geldi. Roma'nın 1983 EuroLeague zaferinde agresifliği, fizik gücü ve tecrübesi kritik öneme sahipti. Lakers'ta rotasyonun küçük bir parçası olan Brewer Avrupa'da takımı taşıyan bir savaşçıya dönüşmüştü ve iki tarafta da şampiyonlukla sonuç verdi bu. Sıradaki ismimiz Zan Tabak. Zan Tabak'ın kariyerini anlamak için Jugoplastika dönemine bakmak yeterli aslında. Avrupa basketbol tarihinin belki de en iyi genç kadrosunda mütevazı ama istikrarlı bir uzun olarak 3 EuroLeague şampiyonluğunun yapı taşlarından bir tanesiydi. Sonrasında NBA'ye gitmesi Avrupa'da edindiği bu sertliğin ve fundamental kalitesinin bir sonucu oldu. Houston Rockets'ta büyük bir rolü olmasa da şampiyonluk yüzüğünü kazanarak kariyerine önemli bir başarı ekledi ve buradaki 13 oyuncudan biri arasında yerini aldı. Tabak aslında sahaya çıktığında asla öne çıkmak için çabalamazdı. Hatta takımın birinci oyuncusu, ikinci oyuncusu değildi. Ama takımının ihtiyaç duyduğu anlarda doğru işleri yapardı. Rasho Nesterovic, Virtus Bologna'nın 1998 şampiyonluğunda sadece tamamlayıcı bir oyuncu değil, savunmada takımın liderlerinden bir tanesiydi. Zamanlaması, pozisyon bilgisi ve müthiş disipliniyle birlikte. Onu Avrupa'dan NBA'ye taşıyan tam olarak bu özellikler oldu. San Antonio Spurs'da Gregg Popovich'in sistemine uyum sağlaması bu yüzden hiç zor olmadı tabii ki. 2005 şampiyonluğunda özellikle normal sezonda sahaya istikrar, rebound ve savunma koyan güvenilir bir uzun olarak devam etti. Fakat iş playoff'lara geldiğinde çok büyük bir rolü olduğunu, hatta bir rolü dahi olduğunu söyleyemeyeceğim size. Ama yine de her koçun kadrosunda görmek isteyeceği bir oyuncuydu tabii ki. Profesyonelliği sebebiyle ve bu iş ahlakı da şampiyonluklara dönüştü. Toni Kukoc'u anlatırken ben burada sadece başarılarını konuşmak değil aslında oyuna kattığı yenilikleri de konuşmak gerekir. Çünkü Toni Kukoc bir ikondu. 89'dan 91'e olan Jugoplastika takımı Avrupa basketbolunun altın standartlarından biriydi. Kukoc bu takımın en yaratıcı beyni oldu. 2.08 boyunda olup oyun kurabilen, dış şut tehdidi olan, pas kabiliyeti elit seviyede olan bir forvet. Yani o döneme dönüp baktığınızda aslında bu devrim niteliğinde bir iş. Çok özel bir oyuncuydu ve NBA'ye geldiğinde Chicago Bulls'un 3 şampiyonluğunda benzersiz bir tamamlayıcıya dönüştü. Jordan'ın liderliği ve skorerliği, Pippen'ın çok yönlülüğü, her işi yapması ve Kukoc'un oyun zekası birleşince tarihin en komplike 3. adam profillerinden biri ortaya çıktı hücum anlamında. Kukoc basketbolun evrimleşmesinde bir dönüm noktası oldu böylelikle. Çok özel bir isimden yine başka bir çok özel isme, kariyeri boyunca değil NBA ve EuroLeague şampiyonluğu kazanmadığı hiçbir şey olmayan bir oyuncuya geçiyoruz. Manu Ginobili tabii ki bu isim. Ginobili yalnızca basketbolcu değil, yani sahada bir sanatçı gibiydi. Kinder Bologna döneminde atletizmi, zıplayışı, bilek hareketleri, beklenmedik pasları, deliciliği ve bitiriciliğiyle Avrupa'nın en spektaküler oyuncularından biri haline geldi. NBA'de ise her şey daha da büyüdü. San Antonio Spurs kültüründen bahsediyorsak Ginobili'ye bunu katmadan yapamayız bunu. Ginobili'nin bu kültürde yaptığı bir fedakarlık da vardı. Çünkü Manu Ginobili hemen hemen birçok takımda o takımın en iyi oyuncusu ya da en iyi ikinci oyuncusu olabilirdi ama burada bench'ten gelmeyi kabul etti. 4 NBA şampiyonluğu kazanırken kenardan gelip maçın kaderini değiştiren bir X faktörü haline geldi. EuroLeague, NBA ve hatta olimpiyat altın madalyasını bir arada taşıyabilen Ginobili adını kesinlikle basketbol tarihine altın harflerle yazdırdı. Josh Powell NBA'de üst üste iki kez şampiyon olarak back to back yapan unutulmaz Lakers kadrosunun bir parçasıydı. Parçasıydı diyorum ama rotasyonda öyle çok sık forma şansı bulamamıştı Amerikalı forvet. O iki senede maç başına 2.5 sayı ortalamasıyla oynamıştı yalnızca. 2010'da Lakers'tan ayrılıp şansını İsviçre ve Çin liginde deneyen Powell, 2012 yazında Olympiakos'a imza atarak EuroLeague sahnesine geçiş yaptı. Yunan ekibinde beklentileri tam anlamıyla karşılayamasa bile 5.1 sayı ortalamasıyla rotasyonun bir parçası oldu Powell ve böylelikle EuroLeague şampiyonluğu da yaşamış oldu. İniş çıkışlarla dolu bir kariyere geçelim şimdi. NBA'de Ognjen Kuzmic 2015 yılında şampiyon olan Golden State Warriors kadrosundaydı. Warriors'a yaptığı sınırlı katkılarla, hatta bu sınırlı katkıları açmak gerekirse 16 maçta 1.3 sayıyla oynadı. Warriors'ta bulunarak bir NBA şampiyonluğu yaşama fırsatı buldu. Kısa süreli NBA serüveninin ardından Avrupa'ya geri dönen Sırp pivot, Kızılyıldız'la geçirdiği iyi sezonun ardından Real Madrid'e imza attı. Her ne kadar yaşadığı sakatlık nedeniyle o sezon da çok az maça çıkmış olsa da Kuzmic 2018'de EuroLeague'i kazanan Madrid kadrosunun bir parçası oldu ve böylelikle belki bu listedeki iki şampiyonluğa da en az etki yapan oyuncu olarak adını yazdırmış oldu. Şimdi çok tanıdık bir isim. 2011'de Dallas Mavericks şampiyonluğunun bir parçasına gidiyoruz. Rodrigue Beaubois. Rodrigue Beaubois o sezon özellikle normal sezondaki katkılarıyla potansiyelini kanıtlamış oldu. Her ne kadar NBA kariyerinin devamında sakatlık engeline takılsa da Fransız skorer 2011 sezonunu 8.5 sayı ortalamasıyla tamamladı ki o 2011 Dallas Mavericks şampiyonluğu da LeBron Wade Bosh üçlüsüne karşı alınmış olup Batı Konferansı'nda da son şampiyon Kobe Bryant'ın zorlanılmadan devrildiği çok özel bir şampiyonluktur. NBA kariyeri beklenenden daha kısa süren Fransız skorer ardından Avrupa basketboluna geri dönerek kariyerinde yeniden yükselişe geçti. Başarılı geçen Baskonya serüveninin ardından Anadolu Efes'e imza atan Beaubois burada başarılarla dolu bir dönem geçirdi. Rodrigue Beaubois Anadolu Efes'in back-to-back EuroLeague şampiyonluklarında çok önemli rol oynadı. Avrupa kariyerinde EuroLeague'in parmakla gösterilen veteranlarından biri olmayı başardı ki hala günümüzde dahi katkı vermeyi bırakmadı Rodrigue Beaubois. Elijah Bryant bu listenin şaşırtıcı isimlerinden biri. Çünkü ne NBA'de ne kolejde hiçbir zaman büyük beklentilerle alınan bir oyuncu olmadı. NBA draft edilmeden geldi Elijah Bryant. Milwaukee Bucks'ın 2021'deki şampiyonluk kadrosunun arka planda kalan parçalarından birisi oldu. Şampiyonluk yolculuğunda sahada büyük bir rolü olmasa da kadronun bir parçası olarak o tarihi zaferi yaşadı ve kariyerinin ilk yüzüğünü taktı. Asıl çıkışını ise Avrupa'ya geldikten sonra yaptı. Anadolu Efes'le kazandığı 2022 EuroLeague şampiyonluğu onu bu özel listenin üyesi haline getirdi. Efes'te tamamlayıcı bir rol üstlenen Elijah Bryant daha istikrarlı ve görünür bir katkı sağlayarak kariyerindeki en parlak dönemlerinden birini yaşadı. Onun hikayesi biraz daha böyle büyük beklentilerle karşılanmasa da hem NBA hem EuroLeague'in zirvesine dokunmanın mümkün olduğunun bir kanıtı gibi oldu ki bugün de Hapoel'de oyununu bir üst seviyeye çıkarmış gibi gözüküyor. Basketboldaki en ünlü kardeşlerden birine geçeceğiz. Kostas Antetokounmpo. Diğer bütün kardeşler gibi Kostas da Giannis'in gölgesinde büyüdü aslında. 2019-2020 pandemi sezonunda NBA'yi kazanan Los Angeles Lakers kadrosunun bir parçası oldu Kostas ama playoff'larda hiç süre almadı. Avrupa'ya döndüğünde Asvel ve Fenerbahçe serüvenlerinin ardından Panathinaikos'a geçiş yaptı. 2024'te gelen EuroLeague şampiyonluğunda da önemli pay sahiplerinden değildi yine ama zaman zaman yedekten gelerek katkı verdiğini söyleyebiliriz. Yani her sahaya girişinde enerjisiyle takım savunmasını güçlendiren bir parça oldu. Ve böylelikle tarihte sadece 13 kişinin başardığı bir şey başarmış oldu. Hem NBA şampiyonluğu hem Avrupa şampiyonluğu ama bunu başarırken verdiği katkıların kısıtlı olması sebebiyle uzun bir süre daha Giannis'in gölgesinde kalacağını söyleyebiliriz. Kostas'la birlikte bu listenin sonuna gelmiş olduk. Sizin bu listede favorileriniz kim? Sizce kim en çok katkıyı verdi bu şampiyonluklarda ve burada olmayı gerçekten hak ediyor? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Basketbolla kalın.